Dünyada meydana gelen tüm karaciğer yetmezliklerinin yüzde doksanı tıbbın kullandığı kimyasal ilaçlara bağlı olarak meydana geliyor. Sıkı durun, ilaç ismi değil etken madde ismi söyleyeceğim. Hı hı. Tüm karaciğer yetmezliklerinin yüzde yetmişi parasetamol etken maddesine bağlı olarak meydana geliyor. Yani şu hani çocuğunuzun ateşi yükseldiğinde ilk verdiğiniz şurup veya markette, rafta, her yerde, dünyanın her yerinde eczane dışında satılan o en masum ağrı kesici denilen parasetamol aslında tüm karaciğer yetmezliklerinin ve nakillerin, tabii ki karaciğer nakillerinin yüzde yetmişinden sorumlu.
Tabii.
Amerika'da bir çalışma yaptılar. Şuna baktılar. Acaba bu insanlar ne kadar fazla parasetamol kullandı ki karaciğer yetmezliklerine girdiler? Parasetamol normalde günde dört kere altı saatte bir verilebilir. Hı hı. dört çarpı birdir dozu. Bu insanlar günde dört değil beş kullanınca, yani verilen dozdan yüzde yirmi beş daha fazla kullanınca karaciğer yetmezliği meydana gelmiş. Bu kadar hassas.